Hünkârım, beni emretmişsiniz.
Gel Gülfidan. Geç otur şöyle, biraz konuşalım seninle.
Buyurun hünkârım, sizi dinliyorum.
Ne kadar da çabuk büyüdün. Kabul etmek zor. Seni kendi kızım gibi görürüm, bilirsin. Babaların gözünde kızları hiç büyümez.
Ben de sizi kendi babam gibi sever sayarım hünkârım.
Ona şüphem yok zaten. Her ne kadar yanımdan ayrılmanı istemesem de bazı şeyleri geciktirmemekte fayda var. Esma halanla konuştum. Artık izdivaç çağına geldiğini anlattı. Bir de damat namzeti söyledi.
Öyle mi?
Öyle ya. Söylediği kimse benim için gayet münasip. Dürüst, itimat edebileceğim bir adamım. Lakin ben gene de bizzat seninle konuşup fikrini almak istedim. Halanın söylediği damat namzeti senin için de münasip midir? Hazır mısın bu izdivaca?
Siz nasıl münasip görürseniz hünkârım.
Âlâ. O vakit çeyizini hazırlamak icap eder. Cevri Kalfa'yla konuş. Ne lazımsa tedarik etsin. Tez hazırlasınlar.
Peki hünkârım.
Lakin bu arada dersleri ihmal etmek yok. Düğün merasimine kadar devam etmeni isterim. Sonrasına bakarız.
Elbette.
İnşallah çok mesut olursun Gülfidan.
Çok sağ olun. İzninizle.
Ne oldu anlat çabuk. Gülfidan. Dilini mi yuttun? Ne oldu? Konuşsana.
Namık Paşa ile evleniyorum.
Ödümü kopardın ya. Neydi o haller öyle?
Ben Saadet'ten ne yaptığımı biliyor muyum? Gerçekten evleniyorum.
Hünkârım defteri bulamadık. Lakin mühendis Sergey başına gelecekleri bilirmiş gibi parlak bir talebeye çizimlerin suretini çıkarttırmış. Suretlerde teçhizatın nasıl kurulacağı ayrıntıyla anlatılıyor.
Lakin kafamı karıştırdın Musa. Mühendis Sergey tedbir maksatlı mı kopyalatmış defteri? Öleceğini bilir gibi yani.
Hünkârım hastaydı. Mide ağrısı çeker dururdu. Ona binaen tedbir almış olabilir.
Nedenli kıymetli bir zatı kaybettiğimizi bir kez daha anladım. Toprağı bol olsun.
Hünkârım başka bir emriniz yoksa?
Bir mevzu var. Lakin bu bir emir değil. Senin fikrini merak ederim. Sana kıymet verdiğimi bilirsin. Düşündüm, taşındım. Senin izdivaç vaktinin geldiğini, hatta geçtiğini fark ettim.
Öyle mi dersiniz hünkârım?
Bu sebeple dosdoğru söyleyeceğim. Gülfidan Sultan'la seni evlendirmek niyetindeyim. Ne dersin?
Ben mi? Estağfurullah hünkârım.
O nasıl cevap öyle Musa?
Yani ne haddime babında hünkârım.
Nedenmiş o? Bir eksiğin, bir kusurun var da benim haberim yok. Sen mert, özü sözü bir, sadık bir kulumsun. Gülfidan'ı seninle evlendirmeyeceğim de kimle evlendireceğim?
Siz nasıl emrederseniz öyle olsun hünkârım.
Gönül işlerinde ferman olmaz Musa. Sen kalben razı mısın onu söyle. Musa, razı mısın derim.
Emredersin. Şeref duyarım hünkârım.
Heh şöyle. İstediğim cevap buydu. Çekilebilirsin. Çıkabilirsin dedim Musa.
Emredersiniz hünkârım. Sen kim, evlenmek kim? Düşün dur bakalım ne yapacaksın şimdi.
Sultanım, hat yazmaya devam ediyor musunuz?
Evet, derslerden vakit kaldıkça devam ediyorum.
Âlâ. Pek maharetlisiniz bu hususta. Geçenlerde Gülfidan Sultan'ın yazdığı hatları gördüm. Kabiliyeti takdire şayan.
Ya, pek hoş.
Teveccühünüz paşam.
Namık Paşa, sizin halletmeniz gereken işler yok muydu?
Haklısınız sultanım. Vazife beni bekler. Müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Gülfidan hadi oturmaya mı geldik?
Ben de yürümek isterim. Arabaya kadar size eşlik edebilirim esasında.
Ne lüzum var Gülfidan? Sonra beraber yürürüz.
Benim şimdi yürüyesim geldi halacığım.
Buyurun sultanım.
Halacığım çok iyi akıl ettiniz bu buluşma işini.
Sultanım, izdivaç yaklaşıyor. Heyecanlı mısınız?
Madem sordunuz söyleyeyim. Pek heyecanlıyım. Yüreğim kuş olup uçacak sanki.
Sultanım, sizin bu saf tarafınız pek az insanda bulunur. İnşallah pek mutlu olursunuz.
İnşallah siz de. Baştan söyleyeyim, benim öyle şaşalı düğünlerde, pahalı eşyalarda gözüm yok. Mühim olan mesut olmak.
Tabii en mühim o.
Tabii sizin fikriniz de önemli. Mesela nasıl bir düğün olsun istersiniz?
Benim mi? Hünkârımızın böyle bir hususta benim fikrimi alacağını pek sanmam. O nasıl uygun görüyorsa öyle olacaktır.
Evet, tabii doğru söylüyorsunuz. Hünkârımızın işine karışmak olmaz.
Halacığım biz buraya gelmekle iyi yapmadık mı? Siz davet ettiniz lakin pek bir keyifsiz görünürsünüz.
Yo, bilakis. Pek yerinde oldu. Ben öyle meraktan bakıyorum sadece.
Bana kalırsa merak edecek bir şey yok. Baksanıza kumrular gibi muhabbet ediyorlar. İnşallah yakında kavuşacaklar.
Bunları artık münasip bir vakitte uzun uzun konuşuruz.
Benimle mi?
Elbette sizinle.
Esasında bu mevzuları Musa ile konuşsanız daha yerinde olur sultanım.
Musa Ağa mı?
Bana sorarsanız böylesi daha münasiptir. Size hayırlı günler.
Hayırlı günler. Musa ile niye konuşuyorum ki ben bu mevzuları? O ne anlar düğünden, eşyadan?
İyice saçmaladın ha Musa. Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Sana da Musa. Bir şey mi var?
<clears throat> Esasen karşılaştığımız iyi oldu. Bazı mevzuları şimdiden konuşmak icap eder.
Mesela?
Mesela ev mevzusu. Evlendikten sonra nerede oturmak istersiniz?
Ne münasebet Musa? Niye sizinle konuşuyorum ki bunu ben?
O mevzular beni alakadar etmez
Bir zahmet yani.
mi? Peki eşyalar? Eşyalara müdahale edebiliyor muyuz? Yani müdahale derken konuşmak babında. Yoksa şey olmasın.
Ay Musa! Neden bu mevzuları sizinle konuşuyorum ben? Bir türlü anlamıyorum. Sübhanallah.
Hatun taifesinin dilinden anlamıyorum arkadaş. Anlamıyorum.
Niye hala, niye? Neden böyle bir şey yaptınız?
Çünkü Namık Paşa itimat edilmeyecek kadar hovarda ve çapkın biridir. Oysa Musa Ağa sana ve evine bağlı bir eş olacaktır. Şimdi bana kızıyor olabilirsin. Lakin vakti gelip de benim haklı olduğumu anladığında bana minnet duyacaksın.
Ben Musa'ya değil, Namık Paşa'ya aşığım. Bunun hiç mi kıymeti yok?
Aşk meşk bunlar geçici hevesler Gülfidan. Mühim olan sağlam bir yuva kurmaktır. Senin için en hayırlısı Musa Ağa ile evlenmendir.
Madem Namık Paşa olmayacaktı, niçin fikrinizi en başında söylemediniz?
Çünkü Gülfidan'ın aklı bir karış havadaydı. Dediklerimi anlamayacak ve itiraz edecekti. Tıpkı şimdi olduğu gibi.
O vakit hünkârımıza hiç söylemeseydiniz. Şimdi Gülfidan sizin yüzünüzden hiç istemediği biriyle evlenecek. Böyle bir evlilikten nasıl saadet beklersiniz?
Saliha gençsin diye ses çıkarmıyorum. Lakin haddini fazlasıyla aşıyorsun. Büyüklerin kararı bu şekilde sorgulanmaz. Sizin saraya dönme vaktiniz geldi herhalde.